Merhaba arkadaşlar, ben ben Metin, kanalıma hoş geldiniz. Metin değilim gerçekten arkadaşlar. Ama arkadaşlar ben bu skin'i indirdim yani. Size birazdan skin nasıl, bu Dead Pies'ın skinini nasıl indirdim size öğreteceğim. Kanstayla, Efe Berke falan filan. Oğuz Aslan, Aykut Sönmez falan, Arda, hepsini fakir falan filan, hepsini öğretmeye çalışacağım arkadaşlar. Bir de Sinan Kocalı. Hepsini öğreteceğim yani. Oha, Metin gerçek skin'i gibi zıplamadım. Neyse. Şimdi arkadaşlar bir skin indirmiştim ben. Kanstayla, isterseniz onu göstereyim. Kanstayla skinler. Ee, bakın arkadaşlar bu Kanstayla skin'i. Oyuna bir gireyim önce, daha hiç bakmadım. Bu bayağı da güzelmiş yani, skin'i beğendim. Efe ne yaptın ya? Efe ne yaptın? Ama bayağı güzel yani arkadaşlar, elinden seviyorum. Şimdi arkadaşlar, şimdi arkadaşlar şey öğreteceğim. Şimdi e, kimin skinini üretsem ya? Efe Berke arkadaşlar, Efe Berke'yi skinini indirmeye çalışacağım. Yok, yok arkadaşlar, benim için Gürol, Gürol söylemeyi unuttum. Gürol Çalışkan skin indir. Gürol Çalışkan skin'i indir arkadaşlar. Buradan Dead Pies'ı şey kurmuştum. Bunu sanmayın olduğunu. E, Gürol Çalışkan senin skin'i indir. Ee, Çalışkan Nova skin. Çalışkan Gürol. Bakın arkadaşlar burada Gürol var yani. Ee, Eren falan filan. Çalışkan adam ne ya? En iyisi arkadaşlar bu. Mert. Çalışkan Baran, Baran Reis. Biraz arkadaşlar skinleri test etmeyi seviyorum ya. Sonra arkadaşlar Ferit skin'i onu unuttum, pardon. Yo, bu çizgi yerine girmişim ben, pardon. Ben yanlışlıkla çizgi yerine. Gürol Çalışkan. Gürol Çalışkan. Haydi be yanımıza gel.
Bayağı mükemmel skin değil mi arkadaşlar? Sonra arkadaşlar İsmet R G'yi de göstereceğim yani. Bir sürü skin var. Yapmak istediğim. Bir sürü hepsini sır sıra sır sıra söyleyeceğim zaten. on dakikaya yet yetiştireceğim mi bilmiyorum ama elimden geleni kadar yetiştirmeye çalışacağım arkadaşlar. Şu arkadaşlar Download var. Şu mobizenle göstereyim. Şuradaki Download'a basın arkadaşlar. Ve bastım. Yukarıda Gürol Kaan geliyor. Yani e, arkadaşlar yetiştiremeyeceğim. Çünkü acilen bir iş var yani. Gürol Çalışkan skin'i göstereceğim arkadaşlar. Şimdi sonra da videoyu bitireceğim çünkü şey yetiştirmem lazım yani. Böyle mobizen bayağı tırsan. Hadi be, skin'e basıyorum şu an. Ee, yani burada bayağı güzel bir skinler vardı. Dur kapatayım telefonu. Ay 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 tamam. Şimdi arkadaşlar Kaan Style'ın skin'i yanımda şu an. Ee, Gürol Çalışkan, Gürol Çalışkan lazım bana. Gürol.